Kadir de aramadı.
İyi haber olsa arardı.
Ara da söyle Hasan'a.
Bir haber alalım da.
Açık konuşacağım. Durumu kritik. Sabah ameliyata alacağız.
Ara Kadir'i.
Baba. Alo baba. Anne.
Kadir.
Anne ne oldu?
Bir haber var mı?
Yok anne. Emniyete geldik şimdi, Halil'le bekliyoruz.
Kadir. Baba.
Ne oldu babama? Anne ne diyorsun? Tamam tamam ağlama, geliyorum ben, tamam. Tamam. Babam kalp krizi geçirmiş, ameliyat olacakmış.
Hay Allah.
Ben gidiyorum, konuşuruz.
Geçmiş olsun.
Komiserim ne olur kardeşimi bul. Allah aşkına bul onu sağ salim.
Ben ekiplerden gelen bilgilere bakayım biraz. Sen de git dinlen Halil.
Burada bekleyeceğim ben. Elimden beklemekten başka bir şey gelmiyor zaten.
Şebnem. Şebnem. Uyan kızım. Şebnem, uyan kızım, gidiyoruz.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz Emine?
Hiç. Kalksın diye. Kandırıyordum.
Hmm. Emine?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.